Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm modellerimle geldim arkadaşlar. Daha önce çektiğim modelleri kısaca sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir e, modelimiz vardı. Şöyle bakın. Çok hoş duran güzel bir model arkadaşlar. Daha önce sizlerle videosunu paylaşmıştım. Yine şöyle Alize iple çalıştığım bir model var bakın. Yine çok güzel, hoş duran bir model. Yani model, bayağı bir modelim var arkadaşlar. Daha önce de çekmiştim. Yine oradan da bakabilirsiniz. Bakın şöyle ters kalpli yine yelek modeli. Bu şekilde de e, modelim var. Bakın şöyle e, net belli olmuyor ama ipi biraz şey olduğu için ama güzel duruyor bakın. Yine de belli. Çok hoş, güzel bir model daha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sıralı sıralı badem gibi duran güzel bir model daha. Yine şöyle çok hoş duran bakın yelek modelim var arkadaşlar. Bakın bunun kol ve yaka kesiminde yine anlatmıştım. Kanalımdan izleyebilirsiniz bakın. Şöyle yine çok güzel, çok beğenilen, beğeni alan, çok izlenen bir modeldi. Yine bu da çok hoş duran bir modellerden arkadaşlar. Şöyle kalın iplerle bebek örgülerinde kullanabileceğiniz e, yelek modellerim var. Yelek olur, bluz, kazak, hırka, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Battaniyeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine şöyle fıstıklı e, bir modelim var. Bununla da yine bebekler için e, yelekler örebilirsiniz. Hırkalar örebilirsiniz. Tabii ki Alize iple e, yelekler olacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Güzel yelekler yapabilirsiniz. Şöyle yine bebek örgülerinde kullanabileceğimiz hafif gösterişli güzel bir model daha var. Ee, onu da yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Eğer ulaşamadığınız modeller varsa arkadaşlar yorumlardan yazarsanız ben size linkini paylaşırım. Modelin e, yapılı, yapım videosunu sizlere gönderirim arkadaşlar. Yine çok güzel bir modelimiz daha bakın. Şöyle kolay ve güzel bir model. Yine şöyle hafif modellerden arkadaşlar kolay yelek modeli arayanlar için anne yeleği olur, bebek yelekleri olur. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Çok hoş duran bir model daha. Şöyle hafif duran kolay bebek bebek modelleri, bebek örgü yelek modelleri arkadaşlar. Yine bunlardan da dilediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Kolaylık arayanlar için. Yine şöyle bakın.
Burası ters yüzü arkadaşlar. Burası ön yüzü bakın. Çok güzel bir yelek modeli. Çeyizlik yeleği, anne yeleği yapabilirsiniz. Bakın. Muhteşem. Yani sipariş alıyorsanız siparişlerinizde bu modeli kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Bakın yine şöyle bir yelek modelimiz var. Bu, bu yelek modeli de istek üzerine yapmıştım arkadaşlar. Çok istenen, izlenen bir modellerden. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bakın arkadaşlar, yine bu modeli de istek üzerine çalışmıştım. Bakın şöyle gerçekten güzel model. Şöyle bakın, dolgulu. Ara, ara modeli de çok hoş duruyor. Bu şekilde de yine modelim var. Bunu da kanalımdan e, bulabilirsiniz. Bulamazsanız da yorum yazarsanız ben size videosunu gönderirim, atarım. Bu şekilde bakın yine kolay modellerden arkadaşlar. Hoş duran güzel bir model daha. Şöyle bebek yeleği yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğimiz <clears throat> güzel bir model daha var arkadaşlar. Bebek örgülerinde kullanırsınız. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Rengarenk çalışabilirsiniz. Yine şöyle güzel bir modelimiz daha var. Bakın çok hoş duran yelek modeli. Ben bunu iki katlı çalışmıştım ama ince alize iple de çalışmam var. Eğer e, bulabilirsem tabii ki onu da paylaşacağım sizlerle. Çok güzel bir model. Yine şöyle bakın e, güzel bir model modelimiz daha var. Bakın şöyle. Bakın yelek modeli. Kolay yelek modeli arayanlar için çok ideal bir model. Şöyle bakın arkadaşlar. Hoş duran bir model daha. Yani güzel olan modelleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, seçerek çalışmıştım arkadaşlar bunları. Uzun zamandır ara verdim. Hani e, çalışıyorum ve çekim video çekemediğim için bir, biraz ara verdim. Biraz da yaz dönemi arkadaşlar. Çok fazla da hani e, el işi yapılmıyor malum. Yapan arkadaşlar için de yine paylaşmaya çalışacağım. İnşallah kış dönemi geldiğinde yine e, devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın çok güzel bir model daha. Yine şöyle çok hoş duran bir bebek battaniyesi modeli. Bakın rengi de çok hoş. Modelin kendisi de çok hoş. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yine bebek yelekleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel duran, bakın altı lastik istemeyen bir model. Yelek modeli. Yine bu şekilde de yelekler yapabilirsiniz. Yine kalan iplerimizi değerlendirmek için bebek yeleği kolay. Bakın arkadaşlar bu şekilde de yelekler yapabilirsiniz. Bakın daha önceki paylaştığım, göstermiş olduğum modelin Alize iple yapımı. Bakın Alize iple de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bakın fıstıklı, e, yine çok hoş duran bir yelek daha. E, bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel duran, hatta bunun iki yönü de model gibi duran. Bakın bu tarafı da sanki model gibi duruyor böyle. Ama e, tabii ön yüzü burası çok güzel, hoş duran bir model daha. Yine şöyle bakın fıstıklı tığ yelek, tığ şal yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de modellerim kanalımda var. Oradan girip ziyaret edebilirsiniz. Şöyle yine kolay e, Alize iple kolay yelek yapmak isteyenler için yine öyle bir yelek modelimiz var. Bakın arkadaşlar şöyle bebek yeleği yapabilirsiniz. Yine bununla da yelek yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Bakın şöyle e, şal modelimiz var. Yapımı tüm aşamaları e, kanalımda var. Şöyle bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Kolay yelekler yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğimiz çok güzel modeller. Yine böyle bakın bir modelim daha var. Çok hoş duran. Şöyle bunları kenara kaldırayım arkadaşlar. Daha bunlar gibi çok güzel modellerim var. Bunlar sadece bir kısmı arkadaşlar. Bakın şöyle bu modeli de çok beğenerek yapmıştım. Bakın çok güzel bir model. Yine şöyle bakın güzel duran hoş bir model. Yine şöyle battaniye modeli yap battaniye yapabilirsiniz. Veya sizler hani daha iyi bilirsiniz, değerlendirebileceğiniz güzel model. Dilerseniz modeli beğendiyseniz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yine yelek modeli çok güzel, hoş duran bir model daha. Yine şöyle spor yelek e, yapmak isteyenler için ben bu şekilde kısaca anlatmıştım. Yani şöyle modeli koyup ortasını boş geçip şöyle şekiller verebilirsiniz kare kare. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar yine çok hoş e, bir model daha şöyle. <clears throat> Bakın güzel duran bir model daha. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Gerçekten örerseniz, değerlendirirseniz modelin güzelliğini anlayacaksınız. Bakın yine şöyle güzel bir model daha.
Şöyle bakın fıstıklı, şöyle bakın değişik bir model. Değişiklik arayanlar için bu şekilde yelekler yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bu model Alize iple yani denedim ben ama zor oluyor arkadaşlar. Normal bebe yünüyle yapabilirsiniz. O şekilde dilediğiniz iplerle, tabi Alize Angora, e, Süper, Alize Süperlena'yla da yapabilirsiniz kalan iplerle. Evet arkadaşlar, şöyle bakın güzel, in, hafif, değişik model arayanlar için bakın çok hoş duruyor. Şöyle bir modelimiz daha var. Yine bu da çok hoş duran güzel bir model. Yelek modeli arayanlar için arkadaşlar. Şöyle bakın fıstıklı yelpaze gibi duran bir model daha. Yine şöyle kolay model arayanlar için bakın. Tek sırada, iki sırada oluşan kolay bir model arkadaşlar. Şöyle bakın. Güzel duran ve yine kolay modellerden, kolay ve e, güzel görünen hoş modellerden bir tane daha. Şöyle bir modelimiz daha var. Yine bu da bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bakın. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha fazla e, modellerimiz var. Kanalıma girip ziyaret edebilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz videolarımı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.